Bu derste çalışmamıza başlarken dikkat etmemiz gereken konulardan model, materyal, ışık üçlüsünden modele değineceğim arkadaşlar. Sahnemizde her şey iyi olsa bile bu üçlüden biri iyi özelliklere sahip olmadığı zaman kötü sonuçlar çıkabiliyor. Özellikle hazır objelerde, kendi modellemediğimiz objelerde de bunlar karşımıza çıkabiliyor. Öncelikle 3D Warehouse'dayız şu an. Burası SketchUp'ın internetteki kütüphanesi. Birçok obje bulabilirsiniz. Belki de dünya üzerinde en fazla objeye sahip olan sitelerden bir tanesi ve ücretsiz olarak indirme işlemi yapabiliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken özelliklerden biri de objeler üzerindeki hatları. Mesela bu objeyi indirdiğimizde SketchUp sahnemizi aldığımızda gayet kübik hatlara sahip olduğunu görüyorsunuz. Gayet sert hatlara sahip. Eğer ben bu objeyi SketchUp'ta Sketch Render olarak alsaydım ve hiçbir şekilde çok sırıtacağını düşünmüyorum. Müşterime sunarken eğer Sketch bir sunum tercih etmişsek bunu kullanabilirim. Fakat eğer render alırsam bazı sorunlar neden olacaktır. Üzerindeki materyali göstermeden ve hatlarını göstermeden ötürü. Bir yanda ise arkadaşlar daha güzel çizilmiş bir model var. Dikkat ettiyseniz burada bir önceki çalışmada poligon sayısı bayağı düşük. Low poligon kategorisine giriyor bu 3D obje bu arada. Ve SketchUp File Size'da da 235 kilobayta ulaşmış. Bir diğerinde ise arkadaşlar burada 58.000 poligona çıkmış ve SketchUp File Size'ı da 10 MB olarak çıkmış. İkisini de tercih edebilirsiniz aslında. Bir önceki çalışmada low poligondu. Bu da high poligon bir çalışma, yüksek poligona sahip. Bunu da SketchUp'a atabilirsiniz. Yine Sketch bir render da alabilirsiniz. Sketch bir görüntü çıktı alabilirsiniz. Veya render da alabilirsiniz. Ama peki ikisini render'da karşılaştırdığımızda karşımıza şu sorun çıkıyor. Sorunlar çıkacaktır. Açalım çalışmamızı. Burada Clay Render, malzemesiz bir render aldığımızda arkadaşlar bu şekilde görünecektir. Yine bahsettiğim gibi sert hatlara sahip, gördüğünüz gibi kübik bir çalışma. Bir ileri gittiğimde daha yakından baktığımızda üzerinde hiçbir detay yok. Bir ileri gittiğimizde arkadaşlar bu da diğeri. Aslında ben ekranda gördüğünüzü kullanmadım. Bir önceki eğitim setimde kullandığım Barcelona sandalyesini kullandım. Oradan tanıyabilirsiniz bu modeli. Gördüğünüz gibi Clay Render'da bile kendini belli ediyor. Üzerine gelen ışığı, gölgeleri alabiliyor. Detaylı modellenen bir obje. Bir ileri gittiğimizde arkadaşlar bunu da biraz yakından bakalım tepeden.
Diğeriyle arasında çok büyük farklar var. Obje seçimi konusunda arkadaşlar bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir ileri gittiğimizde yan yana durduklarında arkadaşlar, eğer render alındığında low polygon ile high polygon objenin farkını bu şekilde görebilirsiniz. Gözlerinizi bu şekilde eğitebilirsiniz. Bir ileri gittiğimizde yine çapraz bir çekimde, bir ileri gittiğimizde de başka bir versiyon arkadaşlar. Bu da yatak objesi. Bunu ben kendim modelledim. Low polygon modellemeye çalıştım. Gördüğünüz gibi bu şekilde objeler de SketchUp kütüphanesinde mevcuttur. Birçok kişi model ekleyebiliyor oraya çünkü iyi modellemeciden kötü modellemeciye kadar yeni başlayan modellemeciler de ekleyebiliyor. Çalışmalarını paylaşabiliyorlar. Bir ileri gittiğimizde ise çok sert hatlara sahip objeyi görebiliyoruz. Yatak hatları, kenarlar. Bir ileri gittiğimizde de bunun daha gerçekçi haline kavuşuyoruz. Gördüğünüz gibi kıvrımlar, subdivision uygulanmış kıvrımlar, yastıkta özellikle. Bu da bu şekilde daha gerçek çizersek bu tür modelleri veya daha gerçekçi modeller kabul edersek daha güzel kontrast elde edeceğiz objelerimiz üzerinde ve çalışmamız daha gerçekçi sonuçlara bürünecektir arkadaşlar. Bir ileri gittiğimizde ise yatağın diğer üstten versiyonuna bakabilirsiniz. Oldukça gölgelere duyarlı gölge ve highlightlar kendini belli ediyor. Diğer objede çok belli olmuyordu bu. Bir ileri gittiğimizde arkadaşlar yan yana dururken bunların birbiriyle olan bağlantısına, farklarına bakabiliriz. Dediğim gibi bu tür objelere model, materyal, ışık konusundan girersek model konularında daha gerçekçi objeler tercih ederseniz çalışmanız daha iyi sonuçlar verecektir.